Anladık, iyisin. Ama neye yarıyor iyiliğin? Seni kimse satın alamaz. Eve düşen yıldırım da satın alınmaz. Anladık, dediğin dedik ama dediğin ne? Doğrusun, söylersin düşündüğünü ama düşündüğün ne? Yüreklisin, kime karşı? Akıllısın, yararı kime? Gözetmezsin kendi çıkarını, peki gözettiğin kimin ki? Dostluğuna diyecek yok ya, dostların kimler? Şimdi bizi iyi dinle, düşmanımızsın sen bizim. Dikeceğiz seni bir duvarın dibine ama madem bir sürü iyi yönün var, dikeceğiz seni iyi bir duvarın dibine, iyi tüfeklerden çıkan iyi kurşunlarla vuracağız seni. Sonra da gömeceğiz. İyi bir kürekle, iyi bir toprağa.